Ağrılı içe geçme bozuklukları veya bir alt tipi olduğu sayılan vajinismusta cinsel ilişki genellikle çok ağrılı veya imkansızdır. Cinsel birleşmede zorluk dışında tampon, parmak ve tel kullanımı, vajinal dilatör uygulamada zorluk ve jinekolojik muayenede spekulum kullanımında vajinanın dış üçte birini çevreleyen perineal kasların tekrarlayan veya sürekli istemsiz kasılmasıyla olan sık gördüğümüz bir cinsel işlev bozukluğudur vajinismus. Bu ağrılı birleşme cinsel ilişkiye girme konusunda kaygı ve korkuya neden olur ve zamanla daha da kötüleşebilir. Sizinle son yapılan bir literatür gözden geçirmesini paylaşmak istiyorum. Tüm dünyadan yapılmış yirmi iki çalışmayı ve bin yüz altmış dört kadını içeren bu çalışmada büyük çoğunluğa toksin uygulaması, bazı hastalara da plasebo yani yalancı ilaç uygulaması yapılarak karşılaştırmalar yapılmış. Sonuçta vajinismus ve ağrılı içe geçme bozukluğunda botulinum toksini kullanımının güvenli olduğu ve tedavi başarısının çok yüksek olduğu bulunmuş. Yan etki olarak az sayıda iğne yerlerinde ağrı, yine birkaç hastada da geçici idrar kaçırma ve dışkı kaçırma gözlemlenmiş. Vajinismusun temel nedeninin psikolojik olduğunu biliyoruz. Eksik bilinen bilgileri tamamlayıp, yanlış inanış modelleri üzerinde çalışılarak, doğru bilgileri yerine koymak, anatomiyi öğretmek, kadın cinsel fizyolojisini anlatmakla yaptığımız bu girişimlerle tedavi başarısının çok yüksek olduğunu söyleyebilirim. Ben de kliniğimde uygun hasta grubunda botoksun yanında ağrı kesici ve uyuşturucu enjeksiyonu ile birlikte vajinal kasları hedef alarak uygulamalar yapıyorum ve bu uygun hasta grubunda çok güzel olumlu dönüşler alıyorum.